DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde neler olacak? Yusuf hastalığını atlatacak mı? Seher ve Yaman ne gibi sınavdan geçecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yusuf'a bir şey olmasın diyenler, Yaman ve Seher güçlü dursun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yusuf'un ciddi hastalığı herkesi derinden üzdü. Yusuf'un hastalığıyla yıkılan Yaman'ı toplamak Seher'e kalacak. Yaman ve Seher nefret ve öfkesini bir köşeye bırakıp Yusuf için ellerinden geleni yapacaklar. İki yaralı aşık bu süreçte çok üzülecekler ama bunu Yusuf'a belli etmemek için çok çaba sarf edecekler. Yusuf'un hastalığı Seher ve Yaman'ı birbirlerine bağlayacak. Eski günleri tekrar hatırlayacaklar. Yusuf'un hastalığı evliliklerini korumak için bir neden olacak. Neticesinde Yusuf iyileşecek ama tabii ki bu uzun bir süreç olacak. Bu uzun ve zorlu süreçte Yaman ve Seher hep yan yana mücadele edecek. Yusuf, Seher'in sevgisi ve Yaman'ın ilgisi sayesinde toparlanacak. Bizler de izlemek istediğimiz sahneleri tekrardan görmeye devam edeceğiz. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.